Merhabalar, Merhaba. keyfimin kerelerine hoş geldiniz. Ben Yasemin. Ben yalancı Tolga mı? Yok, yalandan sen Tolga. yalancı ol bugün. <laughs> e, yalandan Tolga ile yalandan Yasemin. Sıkacağız bugün gene. Evet. Yalan konuşacağız bugün. Hepimiz söylüyoruz. Herkes Onun yalanı ne bari? Yalan Öncesi, konuşacağız bugün. Yalan. yalan. Böyle <laughs> böyle, çok yalandan. İstiyorsanız geçin. Vakit kaybı. <laughs> Ama yani hani herkes bir antısın. Hepimiz yalan söylüyoruz. Böyle sorular da gelmiş hani ve çok da güzel soru bence bu. Hani ben de kendim yalan söylerken başkası bana söyleyince bana nasıl yalan söylerler gibi bir yere niye giriyorum diyor mesela. Evet. Haklı. Ama esas en hani barizi ve en tehlikelisi ve en korkuncu ve en üzücüsü kendimize söylediğimiz yalanlar ya. Evet. Ve ben mesela şeyi yakalıyorum bu arada. İnsanların kendine söyledikleri yalanları dinlerken Ay onlarınkini bu kadar net görüyorsam kim bilir benim de daha kendime söylediğim ne kadar çok yalan vardır yakınamadım diye düşünüyorum ister istemez. İşte belli bir süre söyleyince kendine söylediğin yalanı unutuyorsun. Bu sefer yeni söylediğin şeyi de o yalana dayandırdığın için gerçek iki kademe geçmişte kalıyor. Hep aynı e, yalanları döndürüyorsun yani. Aynı yalanları döndürüyorsun çünkü aynı hayatı yaşıyorsun aşağı yukarı. Aynı yalanlara ihtiyaç duyuyorsun. Mesela bir konu yakıyor. O konudaki yalan da ustalaşıyorsun. Bir şeyi görmek istemiyorsun. O konudaki yalanla ustalaşıyorsun. Bir şey göstermek istemiyorsun. O konudaki yalanla ustalaşıyorsun. Bir süre sonra ve kendini de inandırıyorsun zamanla. Insan alışkanlık yaratın. İnandırmazsan yaşayamazsın. Ama böyle yaşamayı sen seçtin Trigor'da. da belli bir acı çekip kendi gerçeğiyle de yaşayabilirdin. Ama orada o cesareti göstermeyince kendini bir yerde buluyorsunuz arkadaşlar. O bulduğunuz yer size çok uzak olunca bu sefer üf ya oradan şimdi ben Yasemin'e geri bir döneceğim yolculuğu başlıyor. Çünkü ona dayanarak kararlar alıyorsun. Zaten bu yolda da işte terapilere gitmeye başlayınca işte inzivalar neyse senin yolunu onlara gitmeye başlayınca insanın kendini sevmeme evresi oluyor ya başlıyor. Evet. Çünkü kendine söylediği yalanlarla yüzleşmeye başlıyor bugüne kadar ve aman Allah'ım gibi bir yerden hani başkalarında bokladığım şeylerin benle ilgili olması falan falan evet. yani onların hepsiyle yüzleşmek kendine söylediğin yalanları o fark etmek. Ama terapide de şu var mesela terapiyi kötü niyetle kullanan varsa eğer hani yapan kişiler adına söylüyorum. Hmm. Biri herhangi bir bireyi kastetmiyorum. Kişiye sadece mağdur rolünde kalmaya yani kendine yalan söyleme hakkı vererek o kişiyle 25 yıl çalışabilirsin. Çünkü o kişi sana artık değişmek, iyileşmek için değil sadece mağdur olduğunu hatırlamak için gelir. Ay çok kötü benim çok yakınımda var böyle bir şey. Mağdur yani hani. Çünkü terapistin de sana hak verince Tabii. sen daha da mağdursun zaten yani. Tabii canım yani. Ya sen haklısın diyor mesela. Ama o zaman biraz benim mesela şu anki terapistim öyle. Sert. Ben mesela sert. Öyle, öyle seviyorum. Yani hani beni otursun hani daha önce birilerine gittim sadece beni dinliyor mesela. Yani ben beni dinlemeye para vermiyorum yani aslında. Birileri bana hani şey gibi hissediyorum bu adamla, bu terapistimle. Yani beni böyle hızlandırdı gibi hissediyorum anlatabiliyor muyum? Yani bu bütün o böyle şey gene sen Bana <laughs> nezaketen işte sus, nezaketen değil terapi gereği susmalar filandansa çat çat suratıma söylüyor. E, i̇şini yapıyor şu. İşini yapıyor. Ama şu var yapma şeklin değişebilir, söyleme şekli evet, değişebilir yani. ama aslansın çok da haklısın dediğin zaman başka yere gidiyor. Bak bu hep. Ama bu arada bunun dengesi dönem. Çünkü somatikte evet. de, seni kap öyle bir ekol de var. Çünkü seni kapsayan evet seni anlıyorum, seni görüyorum, seni duyuyorum. Haklısın. Ekolü de var. Sadece o belki çok uzamamalı. Valla ekol ne olursa olsun tamam mı? Yani Allah el vermiş kol vermiş arkadaşlar. Akıl vermiş tamam mı? Bir şeyleri de yapman lazım yani. Evet. Emeksiz olmaz. Bugün emek vermeden etrafında döneceğin bir çember yaratan herkes sana zararlıdır bir noktada şuraya gelmen lazım. Hacı sana söyleyecek bir lafım yok. Konuya hakimsin. Anladığını düşünüyorum. Ben de seni anladım. Hadi buyur. O hadi buyur yoksa boşuna iş yapıyorsunuz. Çünkü sana hiçbir şey düşmeyen bir tedavi olamaz. Bugün ameliyat bile olsan derler ki dikişine dikkat et, yürürken dikkat et, fizik tedaviye git, ne bileyim C vitamini al, bir şey denir. Sana hiçbir şey düşmediği bir şey senin hayatında olamaz ki. Dolayısıyla senin kendine şunu sorman gerekir tamam ben iyi hissediyorum ama neden ben hiçbir şey yapmıyorum? Eğer bir şey yapıyorsan az da olsa çok da olsa doğru yoldasındır. Bu daha çok şeyde, şimdi konu biraz çeşitlendi ama Freudian kafadan çıkan bir şey. Şimdi e, Freud ekolünde, psikolojide e, nasıl söyleyeyim? Kişinin yaşadığı her şey aslında geçmişte yaşadıkları genetiği ve travmalarıyla ilgili olduğuna inanıldığı için onlara gidip çözmeden onun sonucu olan bugünkü dertten kurtulamayacağız. Ama şimdi yalana şöyle geri dönebiliriz burada. Yani Hı. eğer bilinç dışını çözmezsen kendine yalan söylemeye devam etmen gerekmez mi zaten? Şimdi öyle gerekmez ama. derken gerekir gibi söyleniyor da gere ister istemez. Şimdi şu var. Sürekli geçmişi onarmak yerine aynı zamanda bugün sorumluluk da alabilirsin. Ama Zaten ikisini de yapmıyorsun. Sadece ilkini yaptığında mağdur dairesinde dönüyorsun. Tamam, tamam. Çünkü biliyorsun ki bunun sebebi ben değilim. Mesela aile diziminin amacı olmadığı halde çok kullanan var bunu. O benim beşinci dayımın ayıp etmiş. Ben gönderdim ona geri atıyorum işte şey bu soru benim karmam değilmiş. Yani anladım da abi sen oradan çıkınca ne yapıyorsun bu konuda? aynı çukura tekrar mı atlıyorsun? Aynı hareket şeklini seçiyorsun? Yani dolayısıyla şu. Psikoloji bilimi ve diğer bilimler ve diğer metotlar, somatik olanlar hepsi geçerlidir ve iyidir. Ama yapan kişinin mutlaka sizden de bir şey beklemesi gerekir bunun evet. Ki bu iş düzelsin. Evet. Şimdi yalanın yapısına gelirsek. Arkadaşlar yalan gridir. Yani aslında yalan bir metottur. Yalan bugün bir kedinin pençesidir. Bugün bir köpeğin havlamasıdır bugün atıyorum bir kirpinin dikenidir. Yani seni aslında hayatta tutmak için olan bir mekanizmadır. Ve yalan senin fikir geliştirdiğin aynı mekanizmayı kullanır. Yani senin hayal gücünü kullanır, senin analitik zekanı kullanır. Çünkü hayal ettiğin şey dünyada bir karşılığı olmalı ki sen ona dair yalan söylesin. O yüzden hayal gücü geniş olan, kafası iyi çalışanlar çok kaliteli yalan söylüyorlar. Fakat o yalanın sonuç olarak sosyal bir frenlemesi vardır. Yani ister dindar yaklaş konuya, ister sosyal yaklaş, toplumsal yaklaş. Yalan söylenmesi istemez. Çünkü yalan seni dediğin şeyi doğru kabul eden insanların hayatını zorlaştırır. Evet. Erdemli bir davranış değil. Erdemli hocam. bir davranış değildir. Fakat sorun şurada. Sen yalanı, kirpinin iğnesi gibi belli anlarda kullanıyorsan bu seni seçimidir. Aldığın risk sana aittir. Bunun karşılığında birileri küsecekse ya da bir şeyler ters gidecekse bu pakete daha Peki şey. bunun sınırı var mıdır sence? Yalanın sınırı bir tek yerde yoktur yani Kendine söylediğin yalan da yoktur. Hayır şunu, şunu da diyorum. Hani e, mesela atıyorum sevgilini aldatıyorsun. Aldattığın noktada yalan söylüyorsun. Bana söylemedi bana bilmem ne yalan söyledi deniyor. Hani bunun şuraya kadarını söylersen okeydir değildir var. gibi bir var mıdır? Var. Hiç de. Vicdan. Okey çok net. Bak bütün hikaye çok şu. Net. İnsan hayvanı beşerle kamil insan arasındaki iki kolu iki bacağı olan herkesdir. <laughs> Ve burada tutuyorum yani küçük bir ile de il diyorsun İstanbul'a da il diyorsun değil mi? Onun gibi düşün. Dışarıdan herkes insan gibi gözükse de herkesin vicdana aynı şey izin vermez. Vicdan daha önce de demiştik ya vecd olma hali Allah aşkıyla dolmak demek. Yani senin içinde bir şey Abi ne yaptın ya diyor o bir noktada. O abi ne yaptın ya noktası bazısında çok acayip bir yerde özellikle sosyopat ve psikopat eğilimleri olan insanlarda daha bazılarında da gerçekten şurada hani ayağıma karınca değse bacağını sakatladın mı noktasına gelebilirsin. Senin vicdanın neye izin veriyorsa senin yalan sınırın odur. Bu arada şuna da dikkat etmek lazım. vicdan ee, vicdanda şeyle karıştırdım mesela aldatma mevzusuna geri döneceğim mesela. E, ee, hani vicdan sesini şey zannedebilir o kişi. Hmm. Aman Allah'ım çok kötü bir şey yaptım. Hani hiç affedemiyorum kendimi. Hani aslında belki de vicdanı değil. Hmm. Ama o kadar erdemsiz bir davranış ki onu vicdan zannediyor da olabiliyor. İşte o senin buna dair ürettiğin kaygı yani dışarıdan evet. alacağın tepki. Ama vicdanı çok net ayırt edersen derler ya arkadaşlar uyutmuyor beni dersin. Veyahut da ağzından o kelime çıkamıyor. Ben bunu yapamıyorum. Yani bir şey seni senin içinde durduruyorsa orası senin sınırındır. Ve yalan büyüdükçe tabii ki yalana dair risk de büyür. Fakat yalan da çok enteresan bir kas. Ne kadar çok söylenirse o da büyüyor. Hmm. Dolayısıyla yalan konusunda özgüven geliştiriyor insanlar. Ve bunu yaptığı zaman yalan üstüne bir hayat bile kuramıyor. Evet. Orada hikaye şu. Kimseden erdemli kabul edildiği için yalan söylememesini beklemeyin. İnsanların vicdanından bekleyin bunu. Yani, bir tane soru var. Herkes yalan söylerken başkası bize söyleyince neden bu kadar büyük tepkiler veririz? Herkes bize yalan söylerken? E, yani Biz zaten kendimize yalan söylüyoruz. Herkes de bize söylüyor. Niye abartıyoruz bu kadar? Abartacak ne var yalanda diyor yani? Çünkü sen güvenmek için belli bir efor harcıyorsun. Belli bir alan açıyorsun ve risk alıyorsun ya. O alan ihlal edilmiş gibi oluyorsun. Şimdi birisine e, güvendiysen ve gerçekten kendini açtıysan Yalan söylediği dakikada seni güvenini hak etmeyen kişi kategorisine giriyor. Çünkü her an her şey Peki categorisi. bu noktada şey mi olması lazım? Çünkü ben de ister istemez şimdi ben mesela aldatılsam bana söylenmesin isterim. Yani anlatabiliyor <laughs> muyum? Hani eğer sen bunu <laughs> ya, şey doğru. yapabileceksen, ilişkimize yansıtmayacaksan ve biz çok güzel bir birliktelik yaşıyorsak içine sıçma yani. Hani Hı. ne yapıyorsan yap gibi. Çünkü benim için aldatmak aslında hani bu kültürde doğduğum için aldatılmak hiç istemem. Hı. Ama çok da büyük bir şey değil bence yani. Ben bana böyle iki kişinin birbirine hayatının sonuna kadar ait olması falan çok garip geliyor mesela düşünce ya, olarak. kendi oradadır. Ama mesela ilişkinin içindeyken daha küçük bir şeyde hmm. bana bir herhangi bir küçük bir yalanını yakalasam ona gerçekten güvenim kırılabilir. Anlatabiliyor muyum? Hmm. Yani onu da onu deneyimlemek hiç istemem mesela. Çünkü sorun şu sen Güvendiğin kişinin sana bir daha asla yalan söylemeyeceğini inanmaya ihtiyaç duyuyorsun güven benim için demek. Ama çok garip bir şey bu. <laughs> Neden? Ya aslında şunun şu hmm. olması lazım. Bana söyleyeceği, söyleyebileceği yalanın arkasında evet ben arada bir yalan söyleyebiliyorum. Ya yani söyleyebilirim ya ben, ben sana yalan söylemeyeceğim sözünü veremem çünkü insanın Söyleyebilirim ama seni incitecek ve hani perişan edecek ve bilmem ne olacak bir şey olmayacak. Merak etme. Hani ben şuna güvenmek isterdim. Hmm bana söyleyeceği yalanlar benim iyiliğim ve be, be ilişkimizin iyiliği için olacağına güvenmek isterdim. Anlatabiliyor muyum? Ya çok prematüre bir şey olur. Öyle mi? Çünkü neye göre karar veriyorsun ilişkinin iyiliğine? Olur. Ona güvenmek isterdim işte. orada bence arkadaşlar yani hem Yasemin hem de tavsiyem şu. insanın insan olduğuna ve insan kalacağına güvene sadece. Bu da ne demek? Yalan söylerse ben objektifsem görebilirim. Gördüğümde o anki duruma göre tepki verebilirim. Eğer görmüyorsam o yalan zaten yoktur. Yani andık olarak bunu görebileceğine inanabilirsin sadece. Kişinin yalan söylemeyeceğine inanamazsın. Böyle bir yükü de kimseye veremez. İşte bu çok önemli bir şey bence. Yani herkesin kabul etmesi lazım ki siz de yalan söylüyorsunuz. İşinize gelince karşınızdaki de yalan söylüyor. Evet. Mesela şöyle şeyler... Yani mi? yalan üzerine kurulu bir ilişki <laughs> sorması lazım. Ya yalan özünde zaten bir ilizyonu hayata geçirmek ya baktığında sözel olarak. Ee, sen bunu bazen bilmeden de yapıyorsun. Kendine söylediğin bir yalan dışarıya zaten bir yalanı yaymak demek. Ya o en kötüsü zaten. Şimdi, Sahte yani o zaten o da çok var ya. Yani. Kendimize neden bu kadar yalan söylüyoruz diye çok fazla soracağım. O zaman şunu diyebiliriz en azından şu dediğin noktaya kadar. Bir ilişkide, bir evlilikte, bir arkadaşlıkta hiç fark etmez. Ya da profesyonel ortaklıkta tek günebileceğin şey kendisidir. Bu da ne demek? Böyle bir şey olursa görebilirim. Gereğini yapabilirim. Gereğine de o an karar veririm demen gerekir. Onun dışında karşındaki kişinin iyi niyetli olduğuna inanıp onun insan olduğunu unutmadan herhangi bir şey yapabilir ama yapmayı seçmeyecektir, vicdanı izin vermeyecektir gibi gri bir güvenle devam eder. Evet. Yani aslında karşındakinin vicdanıyla sınırlısın. Çünkü bugün ben gitsen sokakta bir birine atıyorum canını alsa biri katil derler. Savaşta aldığında kahraman olur. Her şey bakış açısıdır. Evet. Bugün buraları dümdüz yapan adam ben burayı Türkiye'nin gelişimi için yıktım der, ağaçları kestim. Öbürde der ki doğayı katlettin. Yani şimdi herkesin bakış açısının farklı olduğu bir dünyada küçük yalan büyük yalan kavramı da değişiyor. Evet. Birisinin yalanı öbürünü yıkıyor, birisinin yalanını ömrüm sanıyor. Ama ben sadece şunu söyleyebilirim size yalan korkusu sizin kendinize özgüveninizle eşdeğerdir. Ters çalışır. Yani ne kadar ya bana kelimesi, yalan söyleyecek korkusu değil mi? Sana yalan söylendiğinde kendine güvenmediğin için yalandan korkuyorsun. Evet. Yani sana yalan söylendiği zaman yaşayacağın hayal kırıklığını kapsayamayacağın Aynen. için. O hayali niye kurdun? Çünkü kayıtsız şartsız güvenme ihtiyacın var. Neden kendine yeterince güvenmiyorsun? Çünkü. Atlatabileceğine güvenmekten. Bahsediyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bugün Yoldaki çukurlardan korkarak yolda gidemez insan. Ama çukurlara gire gire öğrenir yolları Yo, çukurlu. Olur. Girse de çukura çıkacağını bile bile. Aynen. Şimdi bak şeye gelelim. Kendimize söylediğimiz yalana gelelim. Arkadaşlar yalanların anası sizin kendinize söylediğinizdir. Kendimize iki tip yalan söyleriz. Bir tanesi toplum adına. Bir tanesi kendi adımıza. Toplum adına olan şudur mesela. Atıyorum baktığımızda Nietzsche'den Platon'a kadar. Atıyorum Machiavelli'ye kadar herkes şunu demiştir. Arkadaş devletin toplumun selayeti için, ailenin mahallenin huzuru için söylüyorsan ya da Machiavelli'nin tabii tek bu lafı kendi krallığını korumak için söylüyorsan buyur söyle ama adam gibi söyle. Akıllı söyle anlaşılmasın demiştir. Böylece sen aslında total faydada erdemli bir şey yapmış olursun. Bu toplumun beklediğidir. Yani toplum mesela bazı yalanları bize öğretir arkadaşlar. Örnek veriyorum nezaket nezaket çok tatsız. Aslına bakarsan bir tavır olduğu zaman hoştur. Hani bugün hayatı boyunca okula gitmemiş bir insan da kendi kelimeleriyle sana çok nazik bir ikramda bulunabilir. Ama ben burada nazik olmalıyım. Burada böyle giyinmeliyim. Şu kişiyi sevmediğim halde görüşmeliyim. Sevmediğim işi şu şekilde yapmalıyım. Performans görüşmesinde böyle konuşmalıyım. Hocama böyle davranmalıyım. Dediğin dakikada sen yalancısın zaten. Ama ya yalancısın. Ve bunları bu, bu, buna bu arada çok net düşünüyor. Yani nazik, nezaketen bir şey yapan insanlarla sorsan nezaketen yapıyormuş olduğunu kabul etmesi büyük farkındalık gerektiriyor evet. onlar için. Yoksa kabul etmiyorlar yani. Ama o farkındalığı yok eden ne? Seninle aynı yalana inanmış milyonlar. Çünkü oradan belli bir tavır, belli bir gelenek oluşuyor belli bir davranış tarzı. çok rahatsız ediyor beni. Beni o kadar bu ekstradan nazik insanlar vaktimi çalıyorlarmış gibi hissediyorum biliyor yani susun demek istiyorum yani. Hani bütün bu tiyatroya gerek yok. Hani, ist hani istiyorsan yap, isteniyorsan yapma ve çekil yolumdan gibi bir şey oluyorum. Öyle ama gibi. nazik davranılan insan olmaktan beslenmeye ihtiyacın olmadığı için bunu söylüyorsun. Bir de ben kuralların tamamına uyuyayım bana da böyle davranılsın diyen ne yapacak? Adamın elinde o var bir tek. Adam diyor ki ben diyor kurallara uyayım, insanlar da bana karşı saygılı ve kurallara uyarak davransın. Sen buna ihtiyaç duymadığın için sana Ama ben bu bana saygısız davranasın demek istemiyorum ben. Yani net olunsun istiyorum. ben, Anlatabiliyor muyum? Yani bana gelip suratıma hani saygısız deyince evet. daha sert bir yere gidiyor içinden. Ama net olsun, neyse o olsun istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama bunu yapmak hmm. için de işte şimdi etrafıma bakıyorum ben. Hani bazen şunu da yapabilirim. İşte gidersin mesela bir atıyorum bankaya neyse kasiyerdeki kişi suratsızdır mesela ya da bir garson, ben 20 hani anladın mı? bir Espiri yaparım, bir şey yaparım falan böyle durur mesela. Durduğu zaman da ne suratsız garson veririm. şimdi. Yani, anlatabiliyor muyum yani, o zaman? Tabii. Deme yani. Zaman, aynen öyle. Yani biz aslında istediğimiz gibi olsun istiyoruz diyelim evet. zaman. Ee, ama dibine baktığın zaman sen sadece bunun bedelini ödemek istemiyorsun. Yani o sahte nezaketle uğraşıp evet. nazikçe cevap vermek istemiyorsun. Bunun dışında Başka söylediğimiz yalanlar da vardır mesela. Tek başımıza hiç umursamadığımız arkadaşlar, grupla bir araya geldiğimiz zaman önem kazanan konular vardır mesela. İnsanları birlikte kınarız. Aa ne yapmış falan. Tek başın olsan iyi yapmış dersin. Ya da birebir de sana anlatsa genelde bu tarafında dinleyeceğin yani, için okey bulursun. Yani aslında toplumsal yalan bir kaynaşma mekanizmasıdır. Değil? İğrenç bir şey. <laughs> yani ama toplumu şey, ayakta tutan <laughs> bir yerde. <laughs> Topluluğu bir arada tutar. Tutkan niyeti. Evet. Kişisele gelirsek de şudur. Arkadaşlar bakın burası çok önemli. Kendinizi tanımlarken, hislerinizin adlarını koyarken, yaşadıklarının gerçekliğini kabul ederken söylediğin yalan seni bitirir. Çünkü bu tarihte söylersin, söylersin hala yalan söylediğin farkındasındır. Bir süre sonra yalan olduğunu unutursun ve bu yalanın üzerine seçimler yaparsın. Olmayan bir Tolga, olmayan bir Yasemin'in seçimleriyle o kadar uzağa düşersin ki kendinden. Bir gün acı çekersin. Çünkü senin dünya yalan söylediğini bilir. Ve geri gelmek için çok yol gidersin. O yüzden üzgünsem üzgünüm, sıkkınsam sıkkınım, sevmiyorsam sevmiyorum, vazgeçiyorsam vazgeçiyorum. veya da şundan memnun değilim, bundan eksik değilim gibi şeyleri acı bile verse. Olduğu gibi kabul edip ben bununla ne yapabilirim deyip yalanı bırakırsan kendine yakın bir yerlerde kalıp kendine geri dönebilirsin. Yoksa o olduğu yeni kişinin, edindiği yeni arkadaşlar, yaptığı yeni iş, onun yaşadığı da, yeni hayat senin için geçerli değil zaten. Onun da acısı bence şeyden çıkıyor. Çünkü bu hem people pleaser'lıktan oluyor, başkalarını mutlu etme evet. çabasından da olabiliyor. Hem de e, çok extrovert yani dışa dönük insanlarda da olabilen bir şey bu çok fazla. Çünkü hep böyle şeyinle tanınmışsın evet. işte filan hani o ortama gelsin o or çok neşelidir nereye gelirse uyumludur filan falanla da tanınmışsan bırakması zor ama bir zaman sonra bu insanların da etrafında yalandan insanlar olduğu için de bence şikayet oradan da başlıyor biraz. Yalandan insan oluyor yalandan olmasa bile sen kendine yalan söyleyerek o kişiyle kaynaştığın için o kişi sen değilsin ya o kişi sana uygun değil aslında karşı. Ama sen kendini zannediyorsunuz bir zaman o kişiyi. Yani. Bunun içinde ne gerekiyor? İçinize dönmeniz gerekiyor. İçinize dönmeniz dediğim şu. Şey. Ben ne yaparken acı çekiyorum deyip acı çektiği şeylerin içinde yalanların var mı onu bulacaksın kapağını aç. Ben ne yaparken acı çekiyorum? Ya yani acı çekmek dediğin zaman bu arada e, anlamayabiliyor insan. Şöyle izah edeyim. Nedense bunu yaparken hiç enerjim yok. Nedense Hı. bunu yapmayı hiç istekli başlamıyorum. Erteliyorum. Erteliyorum. Canım sıkılıyor. Nedense bunu yaptığımda kendimi kirlenmiş ve ben değilmiş gibi hissediyorum. Dediğin her şey kapağını aç. Orada en az 10 senelik, 15 senelik bir yalan bulursun en altında. Bu yalanı kendine büyük ihtimalle hayatta kalmak için söylemişsindir. Bir şeyleri kaybetmemek için. Ve eğer bunu bu yüzden yaptığını bilirsen hiçbir şeyi değiştirmede gerek yok. Yalan olduğunu bildiğin için tedbir alabilirsin. Ne yaparsın? Ben bunu dersin gerektiği için yapıyorum. Yalan olduğunu bile bile. Bak yine problem yok. Ama bu yalan değil bu benim dediğin dakikada geçmiş olsun. Evet. Ve bu seni o kadar uzun yıllar kovalayabiliyor ki. Çoğu hastalığın fiziksel olarak zemini de bu hazırlıyor aslında insana. Kendine söylediğin yalanlar, bu yalan söylediğin sayede olduğun yeni kişinin aldığı yanlış kararlar ve bu kararların sonuçlarıyla ihtiyacın olan insandan o kadar uzakta yaşıyorsun ki ona duyduğun özlem seni hasta ediyor zaten. Hayatı boşa geçirmenin en kolay yolu kendine yalan söylemek. Ama özetlemek gerekirse arkadaşlar yalan hayatın parçasıdır. Bir meziyet değildir, gri'dir dini olarak ve sosyal olarak da erdemsizdir. Fakat başta kendinize söyledikleriniz dahi bırakabilmek için önce ihtiyaç duymamanız gerekir. O yüzden kendimize söylediğimiz yalanları bıraktıktan sonra eğer vicdanımız bize kötü hissettiriyorsa her yalandan vazgeçebiliriz. Gelecek bir merak konuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.